Şimdi garajımıza geldim. Ondan sonra garajda şimdi bir zamanım varsa arabayı yıkayacağım. Araba leş gibi dışı. Havada bu aralar galiba güzelleşecek. Gidip arabamızı yıkayalım. Ondan sonra karnımı doyurayım. Yani gerçekten şu an daha kahvaltı yapmadım. Şu an saat kaç oldu? Saat 1:30 oldu. Artık yeter. Yani artık yeter. O yüzden kahvaltı yapayım. Ondan sonrası malum konuşuruz yine ya. Sıkıntı yok. Yavaş lan. Sunay burada yine. Ulan Sunay. <laughs> Kral ya. Kunta Kinte. <laughs> Sunay'la da videomuz var. Biliyorsunuz. Sunay bu arabanın sahibi. Bir de yanındaki Scania'nın sahibi. Bu araba burada kiralık. Bunda şoför olmadığı için ben çalışıyorum. Şimdi ben video çekerken de Sunay alıştı. Geçenlerde de garaj videosu yaptık. Sunay diyor ki <laughs> çekim yapalım mı? Bu adamı YouTuber yapacağım ben ya.
Yok yapacağım mı? Takipçilerin ayarı bozulacak.
<laughs>
Ver bir kamerayı ver.
Tamam görüyoruz da buradan iyisin.
Arkadaşlar şimdi Enver arkadaşımın bak kullandığı arabaya bakın. Şu jantlar böyle olurum ya. Arkadaşlar bakın.
Kanka az önce ben de ondan bahsettim.
Allah lillahi aşkına şu jantlara bakın ya. Hani bilemedim artık Enver abi arkadaşları seni nasıl yadırgar bilemeyeceğim artık.
Az önce... Vallahi billahi az önce ben de ondan bahsettim. Geleyim dedim şimdi boşlukta arabayı yıkayayım bir güzel. Parlatayım şu jantları.
Ya arabayı değil jantları yıkasan yani ya kafi moruk. Jantlar kalbin aynası biliyorsun.
<laughs> Jantlar kalbin aynası diye. <laughs> Tamam başkan, ben bir dorseni keseyim sana.
Yani. Kes ben de şimdi gideyim Rotterdam yapayım. Kısa bir aydın havası.
Bir aydın havası yapalım diyorsun ha Rotterdam'da. <laughs> Vay be. Neyse ben şimdi dorseyi keseyim de ondan sonra siz de inceden bir izleyin bakayım. Hadi bak. Şimdi dorse keseceğim. Dorse kesmeden önce ilk arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey şuraya gidip şunu abi, bu nedir? Bu dorsenin frenidir. Yani sizin bildiğiniz el freni bu. Dorsenin frenini çekiyorsunuz çünkü siz buradan ayrıldıktan sonra dorse rampa aşağı olur, o olur, bu olur, kayar. Anladınız mı? Muhakkak onu yapıyorsunuz. Ben şimdi bu dorse bir videosu olmayacak ama hani ben bunu bir göstereyim diye size şey yaptım. Şimdi hemen pimi çekeyim. Kanka ya bu adam da var ya, arabası var ya, traktör gibi çalışıyor. Hemen piminin kilidini çekiyorum.
Canlı canlı gösterelim değil mi? Şimdi biraz sonra ayakları indireceğim için dorsemin çekicinin arkasını kaldırıyorum ben. Görüyor musunuz? Bak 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 yukarıya kaldı. Hani bunu yapmamın mantığı nedir biliyor musunuz? Bunu yapmamın mantığı şudur. Bunu yapmama... Kanka senin araba var ya bir çalışıyor yemin ediyorum. <laughs> Adamın arabasına bakar mısın? V8 gibi çalışıyor ya. Yemin ediyorum V8 gibi çalışıyor. Bu dorsenin mantığı nedir biliyor musunuz? Dorsenin ayaklarını indireceğim zaman buraya indireyim ki burası yukarıda kalsın. Yani bu kısım yukarıda kalsın ki girecek araba da altına rahat girsin. Ama ben hiç onu kaldırmadan ayakları indirirsem ben çıkarken zorlanırım. Ya Sunay 2 dakika bir muhabbet edeceğiz şurada. Şu Allah'ını seversen sustur şu arabayı.
Ya sussun biraz ya. Biraz kendine gelsin araba be.
<laughs> Şunu bir Allah'ını seversen 2 dakika dur. Ya Allah'ını seversen sustur şu arabayı ya. Abi senin bu araba çalışınca var ya bütün garaj sanki bütün arabalar çalışıyor ya. Şimdi bu arabanın indiriyoruz ayağını. Şuraya koyayım. Yani bu dorse videosu değil ama amaç sizi burada aydınlatayım. Ve şimdi olayın mantığını az önce gösterdim ya, arkasını niye kaldırıyorum diye. Hemen geliyorum. Şimdi bakın. Plate ile tavla, yani bu şeyin arasındaki tavlayı indirdiğim zaman şu anda arkasını indiriyorum. Yani şu ara şimdi ayakları üstüne dorse oturdu bak. Bak şu anda plate bak ayrıldı. Görüyor musun? Yani ne oldu? Yüksekte kaldı. Gelecek araba da rahat bir şekilde şey yapsın diye bunu yapıyoruz. Şimdi ileri alıyorum arabayı.
Al şu olmazsa. Yaptıramadım.
Elektrikleri çekiyoruz, takıyoruz. Bunları kardeşim ortalık yerde bırakmayın. Yoksa burada şaftaya doğru iner. Şaft sarar bunu. Anası ağlar, bir daha da bulamazsınız. Ortada yerde kalırsınız değil mi? Adam bunu boşuna yapmamış değil mi? Buraya.
Hayatının en güzel günleri film şeridi gibi gözünün önünden geçer, şaşırırsın valla.
<laughs> Tamam mı kankam? Şekil 10 numara. Dorseyi ayırdık.
Olay budur.
Oğlum çık istersen oraya yıkarsın yani.
Ha?
Çık.
Öyle yapacağım zaten, arabayı yıkayacağım.
Ya arabayı değil de jantları temizle yeter ya.
Jantlar da bize yeter diyor. Yok kanka, komple yıkayacağım ya. <laughs> Görüyor değil mi adam? Adamın biri içine koymuş. Araba yıkanmıyor diye. Dorseyi ayırdık. Bu yani bir dorse videosu değildi ama benim videolarım içinde özel olarak aa şu böyle bu böyle diye falan yapmıyorum. Ben bu da bir ayrıntısı kalsın yani arkadaşlar. Ben şimdi şu arabayı şöyle bir az bir yıkayayım ya. Vallahi billahi leş gibi ya. Böyle bir dorse ayırdık. Şimdi arabamızı yıkayalım. Biraz parlatalım. Ya çok parlatamayacağız ama amaç yıkayalım. Aradan çıksın o da. Sunroof'u da kapatalım. Islanabilir. Hadi bakalım. Bu arada üstümüzü çıkartayım da kirlenmesin bu. Kirli bir şey bakalım. Abi adamın arabası V8 gibi çalışıyor, yemin ederim size ya. 420 bu Scania, düşünsenize ya. 420 Scania'dan V8 sesi gelir mi ya? <laughs> Tamam mı? Şimdi az önce verdiğim dorse bu. Paletleri aşağı indireceğiz. Palet lazım. Kanka harbi seninkisi V8 gibi çalışıyor. Yemin ederim bak burada da V8'ler var. Yemin böyle bir ses yoksa. <laughs>
Ben bir V8 yapayım da görsün millet. Çık şu beyazın üstüne.
Neyse. Tamam sen bana getir abi şeyi. Aa bu arada eldivenlerimi gerek yok eldivene. Yıkarız. Buradayız, garajdayız ne olursa. Patron sen biliyorsun bu işi ya.
Get loose with it. All the skinny girls that Bruce Bruce hit it, let a fair cut tonight. Damn right, I just shook my wife. You my stuff for life. You know all I do is make that money. I won't charge you as long as you shake that.
Arabamızı yıkadık. Ama eksik olan ne? Jantlarımız. Jantlarımızı sildik mi? Ki Sunay bunu görsün. Demesin sonra bak jantlarımı silmiyorsun diye. Sunay görsün de gözleri yaşarsın, yemin ediyorum. Şu arabaya kim bindiyse daha şu ana kadar silmemiştir. Ben öyle tahmin ediyorum. Sunaycığım bak, bunlar için ekstra prim alabilirim senden. Bir de Arap sabunu olacak şimdi. Bir Arap sabunu çekeceksin lastiklere. Ha? Felaket. Felaket olur be. Hadi bir sileyim de ondan sonra. Yeter artık da. Çok fazla şımarmamak lazım. Tap tap parladı ama ha. Yemin ediyorum parladı. Evet. Yani şuna emin olun. Evinde bir bardak suyu mutfaktan gidip alamayan, işte atıyorum <laughs> yani televizyonun kumandasına uzanıp da kumandayı almaya üşenen, eşinden, kardeşinden, annesinden isteyen arkadaşlar bunu iyi biliyor. Gelip böyle silerler, anladınız mı? <laughs> Yani böyle bir hastalık var arkadaş insanlarda. Yani adam dediğim gibi yani evde bir tabak yemeği kaldırıp mutfağa götürmeyen adamlar böyle otururlar, jant silerler, parlatırlar, Arap çekerler buna, ondan sonra bir kuşak yaparlar. Öyle işte abi. <laughs> Bu da böyle bir hastalık. Yalnız bu arabayı Sunay fabrikadan alırken, fabrikadan derken işte bayiden, bu jantlara ekstra ücret ödüyorsunuz. Yani atıyorum yani fabrikadan alırken standart alamıyorsunuz. Yani bu standartın dışında buna ekstra ücret veriyorsunuz. İşte arabanın ekstra ekstra özelliklerine ekstra paralar veriyorsunuz. Sunay'ın da kıymış paraya bu jantları almış. Sunay kim diye sorar yoksa az önce gösterdiğim abimiz var ya, yakışıklı abimiz. O bu arabanın sahibi. Yemin ediyorum var ya, tıraş olursun tıraş. Ayna bulamadığınız zaman gelip böyle işte bununla yüzünü, ayna bulamadığın yerde tıraş olursun bununla işte. Böyle de bir jant. Ama arabayı gösteren jant abi ya. Vallahi kim ne derse desin yani. Arabayı şeklini şemalini gösteren jant.
Bizimkisi biraz şey bir iş oldu şu anda. Biraz acele geldi çünkü herhalde yüküm var. Bir yemek yemem lazım. Biraz aceleye geldi bizimkisi. O yüzden aceleden vuruyorum gidiyorum ama en azından hiç olmaması iyidir. İyi oldu, iyi oldu. Allah şekli şemal tam oldu. Buraları da yıkadım böyle. Aynı bu şekilde. Çok pisti. İçine bir şey yapmamız lazım mı? Temiz be içi. Şu anda. Yeter. Dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda gördüğünüz gibi garajdan oraya buraya ufak tefek, yani neyimiz varsa yaşantımızı gösteriyoruz. Videonun sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, çok klasik değil mi lan bu? YouTube'daki o YouTuber'lar var ya böyle. Onlar gibi olmuyor mu? Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı kesinlikle ihmal etmeyin gibi bir muhabbet oldu bu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen takip edin beni. Bak abone demiyorum. Lütfen takip edin. Bildirimlerinizi açın ve bu bildirimlerle beraber yeni videolarımda siz de haberdar olun. Bağlantıyı koparmayalım arkadaşlar. <laughs> Yaptığımız kötü bir şey yok. Muhabbet, sohbet, geziliyoruz. Lan daha ne yapayım hani bak gözdürüyorum, ettiriyorum size, yediriyorum, içiriyorum diyeceğim de o kadarına gelmedik. Bu arada benim de karnım acayip acayip. Daha yemek yemedim. Ondan sonra sizden ricam, konuyu uzatmadan bu videoyu da beğendiyseniz, yeni gelen arkadaşlarımız varsa, ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa geçmiş videolarımı da izleyebilirsiniz. Güzel videolarımız vardı. Bunun gibi abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Instagram'da kesinlikle, Instagram'a eklemeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Orada da bazen yayınlarımız oluyor. Günlük o an gün içerisinde yaptıklarımı değerlendiriyorum. Bazen çok aşırı paylaşım yapamıyorum ama içinde küçük küçük kesitler paylaşıyorum. Lütfen arkadaşlar abone olalım. Takip edelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lastiğinize taş değmesin. Of of. Daha bugün akşam Berlin'e kadar gideceğim herhalde. Bir 7-8 saatlik yolum var. Bana kolaylık versin Allah. Haydi Allah işiniz gücünüz rast getirsin.